Gel vatandaş gel. Samet Reis'in hot dogları bunlar. En iyi hot dog bunlar. Yedin mi var ya bir daha yersin. O kadar güzel yani tadı.
Gel vatandaş gel. Bu hot doglar oruç bozmuyor.
Aynen, bunlar oruç bozmuyor arkadaşlar. Gelin, her hot dog 20 dolar. Kesinlikle kazık değil arkadaşlar.
Vallahi abi çok iyi para kaldırdık biz bu işten ya.
Aynen haklısın. İyi ki de dolarla satıyoruz. <laughs>
Aynen abi, hazır dolar da yükseldi, güzel oldu.
Aynen aynen. Sen niye onun içine girdin? Kafanı çıkar bakayım oradan. Aha akşam oldu, güzel. En azından günün parasını çıkarttık ya.
Aynen aynen, iyi para kazandık abi.
Ah maaşım da yattı zaten, güzel. <laughs>
Abi sence yeni bir eve çıkalım mı?
Aynen aslında iyi olur ya. Yeni bir eve çıkarsak güzel olabilir. Evim bayağı eskidi.
Aynen abi, bence de yeni bir eve çıkalım. Evimiz çok eskidi. Abi benim uykum geldi, artık kapatalım mı dükkanı?
Bence de kapatalım ya. Evet.
Bir tane de ben alayım ya, canım çekti valla.
Gel al gel. <laughs> Parasını alırım ama ha. Şaka şaka, sana beleş al. Al. <laughs> Evet artık yeni bir eve taşınıyoruz. Güzel oldu güzel oldu. Evi sıfırdan baştan düzeriz. Güzel olur. Ne düşünüyorsun uzaylı?
Bence de abi ya, güzel olur. Bu hot dog'un tadı da güzelmiş ya. <laughs>
Afiyet olsun afiyet olsun. Samet Usta'nın hot dogları oğlum. Ana direkt yatağa atladı, iyi bari ben de yatayım. O zaman yarın sabah yeni eve bakalım, tamam mı?
Tamamdır abi, sıkıldım zaten bu evden.
Lan daha yeni geldin, ne çabuk sıkıldın evden.
İşte sıkıldım abi ya, ben böyleyim, yeni şeyler istiyorum hep.
Aha sen başıma çok iş açacaksın da neyse, hadi hadi yatağına geç, hadi uyuyalım. Ay ay ne gündü ya, iyi para kaldırdık iyi. Duyduğuma göre Noel Baba güzel evler satıyormuş ya, ona bir soralım. Selamun aleyküm Noel Baba, biz geldik. Hoş geldin evladım, buyur buyur buyur. Dayı ben yeni bir ev istiyorum da ya, sen bu ev işlerinden iyi anlıyormuşsun da. He vallahi ya biliyoruz, ben ev satıyorum güzel, bak benim bir tane apartman var ama sana biraz pahalıya gelir. Satsan abi ya, ne kadar senin apartman? Vallahi evladım sana vallahi 8.000 dolara veririm. 8.000 dolar mı? Daha ucuzu yok mu abi? E var da şimdi yani uzaylı var yanında, kaliteli yani, anlatabiliyor muyum? Güzel yerde yaşa. Uzaylı ne diyorsun, alalım mı?
Noel Baba ben sana kızgınım, bana neden hediye getirmedin?
Vallahi evladım kusura bakma, hediyem bitti.
Tamam abi, önemli değil ama bir dahakine getir.
Tamam tamam getiririm. Neyse o zaman senin şu eve bir bakalım abi ya. Ha tamam tamam ayarlarız ya şimdi. Vay be, yeni evimiz hayırlı olsun. Nasıl oldu sence uzaylı?
Vallahi abi çok güzel, ben direkt içine girdim vallahi.
Lan dur beni bekle, girme direkt içine, ben de bakacağım. <laughs> Vallahi ev çok güzel de içi bomboş, bu evi döşememiz lazım ya.
Aynen abi, bu evi sonra hallederiz. Daha fazla para kazanmamız lazım. Ve burası çok büyük. Ben seni göremiyorum. Ha buradaymışsın, tamam.
Beni göremiyor ya.
<laughs>
<laughs> Buradayım burada. Vay be, bunun alt katı falan da varmış. Dur bakalım. Aa bu ne böyle? Bir sürü katı var. Oğlum bunun havuzu var lan uzaylı.
Oha abi havuz var, çok iyi.
Gel gel atla gel. Atıyorum lan seni, gel buraya gel.
Oh.
Abi çok güzel bu.
Tabii tabii, çok iyi. <laughs> İyi ki de almışız lan. Baya güzel ev. Havuzlu mavuzlu ev almışız ha. Baya iyi para kazandık biz bu hot dog işinden.
Abi boğuluyorum abi, boğuluyorum.
Ulan gene mi boğuluyorsun? Gel şuraya. Lan gel, hareket etme dur. Aldım seni, tamam. Lan dur, ben çıkamıyorum. Lan çıkamıyorum. Lan Lan sen niye bu kadar ağırsın? Heh, tamam çıkarttım.
Oy çıktım. Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Oğlum sen en iyisi tek başına yüzme burada ya, manyak mısın? Gel gel diğer katlara bakalım. Ev baya güzelmiş. Burayı bir döşememiz lazım bizim ya.
Aynen abi, daha fazla para kazanarak burayı döşeyebiliriz bence.
Aynen aynen, bizim baya bir para kazanmamız lazım buraya döşemek için. Gel bak, burada odalarımız var. Odalara bir bakalım. Aa, burası mutfak olacak galiba. Tamamdır, buraya güzel bir mutfak yaparız. Evin ortasında niye televizyon var? Bu Noel dayı buraya hiç iyi bakmamış. Burası galiba balkon. Balkona mı çıkıyor burası? Aa evet, burası balkona çıkıyormuş. Bayağı iyi. Tamamdır. Balkonu falan da döşersek güzel olur.
Aynen abi. Abi bana özel oda yapacak mıyız?
Aynen aynen, sana özel oda da yaparız ya, dert etme. Ha tamamdır, burası banyo olacak, tamamdır. Buraları ayarlarız ya. Burası senin odan olur hem. Sen burayı seversin, güzel olur.
Abi ben burada kaybolurum bu arada ya.
<laughs> Biliyorum bayağı karışık burası ya ama ayarlarız ya. Burası galiba iki katlı sadece.
Abi neredesin, bulamıyorum seni.
Buradayım burada, ha buradayım. Lan buradayım ha. <laughs>
Heh buldum abi, tamam. <laughs>
Oho, bu ev daha upuzun, gel diğer katlara bakalım gel. Biz bu işten valla. Oo.
Abi bu evin 4 katı vardır bu arada ya.
Aynen, burası bir 4 katlı var ya. Şöyle bir bakalım içeriye. Of oğlum, biz zengin olduk lan. Biz buralara ne koyacağız? Biz bu kadar eşyamız yok buralara koyacak.
Vallahi abi hot dog işinde iyi para var ya, kazanırız beraber.
Aynen aynen, hot dog'dan kazanırız tabii de yani ne bileyim. Bu ev çok fazla büyük. <laughs> Disco odası bile yaparız yani, dans odası bile yaparız.
Aynen abi. Abi bu oda ne ya böyle pembe pembe?
Vallahi pembe pembe, haklısın, bu oda ne böyle ya? Ana, farklı farklı odalar var. Buraya galiba petleri falan koyabiliriz. Güzel oldu bir yandan da.
Aynen abi haklısın. Abi benim kurbağa vardı, ona özel oda da yapabiliriz ya.
Aynen aynen, senin kurbağaya özel oda da çıkar buradan. Bakalım bakalım en üst katta neler var. Aa, iki kat daha var. Oğlum biz bildiğin apartman almışız lan. Ben de diyorum burası niye bu kadar pahalı? Apartman almışız biz.
Aynen abi. <laughs> Vallahi abi iyi kazanıyoruz ya.
Aynen, bu gidişle zengin oluruz biz ya. <laughs> Oh, bu oda da güzelmiş. Bak televizyona bak. Oh, baya güzel ya.
Abi buraya otel yapabiliriz aslında. Daha iyi para kazanırız. Ne dersin?
Aa, doğru diyorsun aslında. Burayı otele çevirebiliriz.
Aynen abi, bayağı iyi olur. Burayı bence otel yapalım.
Düşünmemiz lazım uzaylı. O kadar kolay değil bu işler. Bakalım burada ne var? Ha, burası da güzel odaymış. Tamam hadi sen burada yat biraz. Ben de işlerimi halledeyim. <laughs> Acaba balkonu nasıl? Bir de balkonuna bir bakalım. Vay, en üst balkonu burasıymış. Oğlum bayağı iyi lan burası. Vallahi güzel yere almışız arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence burayı düzersek, dizayn edersek bayağı güzel olabilir. Üstelik burada garajımız da var. Dur şu aracı garajımıza alalım. Aracı evin önüne koymuşuz ya. <laughs> Dur şöyle bir güzelce park edelim bunu. Galiba ev sığmayacak. Dur bakayım. Ev ana dur, sığıyor mu araba? Umarım araba sığar içeriye. Ha sığdı, tamam güzel. <laughs> Lan kafam sıkıştı. Burada kaldım. Burada kaldım. Kafam sıkıştı. Uzaylı.
Balkonda kaldım, kafam sıkıştı uzaylı. Güzel, benim buraya bayağı bir adam etmem lazım ya. Burası gerçekten çok büyük. Evet, burayı baştan sona dizayn etmem lazım arkadaşlar ya.
Abi bana oyuncak alır mısın lütfen? Çok oyuncak istiyorum.
Oyuncak mı? Aha, tam da şu oyuncakçının önünden geçerken.
Abi lütfen ya, lütfen bir tane oyuncak alalım ne olur.
İyi tamam, gel hadi oyuncak bakalım sana, gel. Gel oyuncak bakalım sana. Ay ay, umarım fazla zarara girmeyiz.
Abi bana şu oyuncaktan verir misin? Ben paten istiyorum.
Paten mi? Paten ne kadar bir sormak lazım.
Abi bak paten burada, gözünün önünde, görmüyor musun?
Aa evet, paten buradaymış. Ne kadarmış? Aa 300, tamam, pahalı değilmiş. Ben bundan bir tane alıyorum. Ne renk olsun? Benim patenim ya malum komandoruyum. Ben komando rengi istiyorum. Yeşil olsun. Dur bakalım uzaylı, sana da bir tane alalım. Sana da yeşil alıyorum. Sen de yeşilsin sonuçta. <laughs> Sana da açık yeşil aldım. Gel gel hadi, aldım oyuncağını. Gel dışarıda giyelim bunları, gezelim gel.
Yaşasın yaşasın, patenimiz oldu, yaşasın.
Gel sana vereyim patenini, gel. Hah, al bakayım patenini, aferin. Tak bakayım ayağına. Hah, aferin, güzel. Gel bakayım gel. Oo, bu baya güzel yalnız. <laughs> Gel bakayım yarışa gel, yarışa. Uzaylı, bakayım ne kadar iyi sürüyorsun.
Geliyorum abi, geliyorum abi, hadi yarışalım.
Gel gel hadi eve kadar yarış.
Abi çok teşekkür ederim bu arada.
<laughs> Rica ederim, ne demek ya, para kazanmaya devam edelim. Ben daha neler alacağım sana, gel gel. <laughs> Vallahi bu patenler de bayağı iyiymiş ya, sevdim ben bunları, sürerim, kullanırım arada, bayağı iyi.
Aynen abi, bence de çok iyi. Sürmesi çok zevkli.
Aynen aynen, senin kurbağa da arkadan koşturuyor baksana. <laughs>
Aynen abi, o benim aynen abi, o benim tek arkadaşım ya.
Biliyorum biliyorum, görmüştüm. Senin kurbağa ağaca tosladı, ne yapıyor ağacın orada? Ha çıktı, tamam, gel. Gel artık eve dönelim, saat geç olmaya başladı, gel.
Aynen abi, paten için tekrardan teşekkür ederim.
Ne demek? <laughs> Rica ederim. Eve patenle gireceğim. Allahu Ekber. Aa, eve patenle girilmiyormuş. Tamam, zıplarım ben. Aa, zıplayınca havada takla atıyorum. Çok iyi. Neyse o zaman arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada sonuna gelelim. Uzaylıyla yeni bir eve taşındık gördüğünüz gibi ve kendimize paten aldık arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve uzaylıyla daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.